Bir şeyh efendi gelmiş, Mabül Meşyihata müracaat etmiş. Demiş bana bir tekke verin. Ha? Yok. Her taraf dağılmış tekkeler falan. Bakmışlar bir tekke var Edirne Kapı haricinde burada. Yıkık, dökük bir şey. Demiş oraya gönderelim, o tekkenin üzerini yapar falan, orada hem oturur hem orayı bekler demişler. Köpek möpek girmez tekkeye. Filancıya seni verim gider misin? Giderim demiş. Demişler biraz harapsa tamir ederiz. Ederim demiş. Hadi bakalım. Bir eşeği varmış. Behçet Bey. Eşeğin ismi Behçet Bey'miş. Bir de devrişi varmış. Devriş Mehmet. 2. Bir de kendisi 3. Harem yok. Dergaha gitmişler. Dergah yıkık dökük düştü falan. Efendi çıkmış üzerine işte. Düzeltmiş dergahımız. Kiremitlerini miremitlerini aktarmış. Aktarmış. Sıva bana yapmış, duvar örmüş, ne oluyor falan böyle. Fakat günden güne orası başlamış parlamaya. Halk oraya teveccüh ediyor. Kalabalıklaşıyor, kalabalıklaşıyor falan. Pilavlar kaynamaya başlamış. Aşureler, zerdeler falan. Tabii hemen hasetlerini çekmiş o devirdeki şeyhlerin. Şeyh. Ne demek şeyh? Şeyh manası ne demek? Yaşlı demek. Kurulu olursa, kuru olursa kaç türlü şeyh var bak. Tekke şeyhi, takke şeyhi, avrat şeyhi, evrat şeyhi, avrat şeyhi, kürsü şeyhi, petrol şeyhi, kabile şeyhi, hal şeyhi, kal şeyhi. Bak kaç tane var şey. Bunların ise en mühimi hal şeyhidir. Hasetleri çekmiş üzerine. Hasedini terbiye etmeye adam şey olur mu? Haset bir adamı var mı? O adında şeytanlık var. Daha şeytanın tatmin etmemiştir, temizlememiştir. Haset etmeye başladı. Eba ve istekbera ve kâne kafir. İmtina etti, haset etti, imtina etti. Kibirlendi, kendini yüksek gördü, secde etmedi, kafirlerden oldu iblis. Kim yaparsa öyle öyle olur. Güne çoğalmış, bakmışlar bunların hasetlerini seyredecekler. Demişler biz bu şeyi çağıralım oraya, burası demişler maşallah aldı yürüdü. Çağıralım, imtihana sokalım. Ağır ağır sualler sorarız, cevap veremez, tek eline alırız demişler. Adamcağız meydana getirmiş, burada uğraşmış. Aylarca, günlerce. Çağırmışlar. Gel bakalım. Babalık demişler. Geleyim kuru kalabalık demiş o da gelmiş. Hiç. Eskiden orası tenhaydı. Evet. Şimdi kalabalık oldu. Sen makamı irşattasın. Halkı sen neye götürüyorsun? Hakka mı götürüyorsun, dalalete mi? Senin ilmi durumunu biz bilmiyoruz. Evet, ne oldu, seni imtihan edeceğiz. Çünkü eskiden kimse yoktu. Orada seni gönderdik oraya. Ama şimdi kalabalık var. Halkı sen dalalete götürürsen sonra ne olacak? Ha? Doğru demiş. Haklısın. Seni imtihan edeceğiz. Buyurun edin bakalım. Peki.
Dervişlerin ilk tesbihatı nedir? Tevhiddir. Tevhidin manasını bize söyle. Demiş ki, sizin bildiğiniz gibi söyleyeyim, benim bildiğim gibi söyleyeyim. Canım senin bildiğin gibi benim gibi olur mu? Tevhidin manası, tevhid manası ne? Onu söyle. Yok demiş, ayrı ayrı. Sizin bildiğiniz gibi söyleyecek olsam şimdi söylerim ben onu. Ama benim bildiğim gibi ise ben şimdi bunu söyleyemem yalnız başıma. Kimden söylersin? Bizim Behçet Bey gelecek, bizim Derviş Bey gelecek, o hep beraber söyleriz biz onu. Gelsin bakalım demişler. Sen bildiğin gibi söyle demişler. Peki öyleyse. Getirmiş Behçet Bey'i, Derviş Mehmet'i ortaya meydana. La ilahe yok.
Allah.
Ne Şeyh Efendi var, ne Derviş Mehmet, ne de Behçet Bey var ortada. İllallah hazır oluyorlar. Nasıl? İyi manası demiş. La ilahe gene bu sefer ötekiler de yok olmuş. Soranlar da yok olmuşlar. İllallah da gene meydana demişler sen de gene git. Halk yok. <laughs> Korkmuşlar. Bunu anlattım Amerika'da da Amerikalıların ağzı açık kaldı. Ya. Ondan sonra Amerikalıları kafese koydum. Bundan sonra. Korktular benden. İster misin? La ilahe diyeyim de hepsini kaldırayım ortadan diye. Elhamdülillah.